Enerjon hem de en saf halinde.
Çıkartılmaya hazır.
Ve işlenmeye benim yeni insan dostlarım. Ordumuzu kurmaya çok az kaldı.
Açıkçası diğer hasta ben olduğum için bu ameliyata katılmam imkansız olacak. Bu yüzden biriniz yerime katılmak zorundasınız. Hı hı. Sen bir şeyleri parçalamada iyisin. Arsi.
Optimus'un elleri titremez.
Titremez ama kaputumun arkasında uğraşmak için fazla büyükler.
Ah.
Arsi, başarabilirsin. Sen de onlar kadar sağlamsın.
Mücadelede evet. Ameliyat masasında hayır.
Aynı şey. Tabii bıçakları tuttuğun sürece. Altında değilken.
Ah.
Yani bundan sonra Bumblebee bir ambulansa mı dönüşecek ya da huysuz mu olacak? Çünkü bu tuhaf olurdu.
Dolaşımı yavaşlatıyorum.
Evet, bittiğinde eh, bana teşekkür edebilirsin.
Tamam Bumblebee. Senin sıran.
Neler oluyor? Dolaşımı duruyor.
Hayır bir şey yok.
Bu bir Icon işaret feneri.
Eğer sinyal alıyorsak Decepticonlar diğer cihazı ortaya çıkarmışlardır.
Otobotlar gitmeye hazırlanın.
Evet.
Hastalarımız hariç. Yavaşlatma işlemini durdurmak en iyisi olur.
Prime, haberler var. Ha? Prime nerede? Bak, söyle ona. Az önce Mac operasyonlarının ana merkezini gösterdiğine inandığım bir takım uydu görüntüleri elime ulaştı. Buna dayanamıyorum. Bana BIP'ten başka bir şey söyleyen birini bulun.
Aa, Ben varım.
Ne? Bir fuzor ses kutusunu yaptırmak mı istiyormuş?
Fuzur da nedir? Orada neler dönüyor?
Ben yaparım. Ben Thor'a bir sorayım. Benim elimden geçmeden önceki halini de bilirim.
Ama bir Optimus merkezden ayrılmamanı söylemişti.
Koordinatları yollayın Ajan Fowler. Biz Optimus'a ulaştırırız.
Anlamıyorum. Çekicimle parçaladığım bütün o taşlar Megatron'a bir başka çekiç götürmek için miydi?
O çekiç 13 orijinal Prime'ın en değerli mirasıydı.
Gerçekten mi?
Decepticonların silahlarının zıddı değil mi?
Nedenlerinden biri buydu. Decepticon silahlarının ele geçirilmesinin yanında, diğeri büyük yapıtlarda dünyadan gönderilmek üzere Iacon mahzenlerinde toplandı. Ama hiçbiri bu büyük Prime'ın çekici kadar değerli değil. Tam metali çalışan mekanizmaya gizemli bir şekilde işleme gücüne sahip.
Yani ele geçirirsek hayal ettiğimiz silahı yapmayı başarabilir miyiz?
Ya da Bumblebee için yeni bir T dişlisi yapabiliriz.
Transfüzyon başlatılsın. İşe yarıyor.
Enerjon sayesinde gelecekteki ordumuzu kurabileceğiz.